Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Farmer Simulator 14'te yani FS14'te süt tankerini nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bir tane şöyle yeşil tarlalardan, şu turuncu sarı tarlalardan değil, şöyle tarlalardan almanız gerekiyor. Şunun gibi. Alt taraflarda falan da var. Bakın şöyle. Bu şekilde tarlalardan almanız gerekiyor. Ama öncelikle hangi malzemeleri almamız gerekiyor onu da göstereceğim. Şöyle etrafını göstereyim. Bakın öncelikle bunu balyaları yapmak için almamız gerekiyor. Bununla balyaları yapacağız. Bununla balyaları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bununla aldığımız bahçedeki yani tarladaki otları biçmemiz gerekiyor. Biçtiğimiz otları da bununla karıştırmamız gerekiyor. Bunların hepsini alıp şu üstte sepetin üzerinden alıp almanız gerekiyor. Şuradaki sepette gidip de oradan almanız gerekiyor. Orada zaten gözüküyor. Direkt buraya gelmiyor. Direkt buradan böyle şuralardan şöyle dolanıp buraya gelmeniz gerekiyor. Öncelikle tarlamızı biçmemiz gerekiyor. İşte bununla biçmemiz gerekiyor tarlayı. Evet arkadaşlar, bunu otomatiğe veriyoruz sonra. Bu düver biçeri yani şu makinaları yeni aldıysanız o makinaların içinde hiçbir şey olmayacaktır. O yüzden bizim burada bu şekilde bazı yerlerde olacaktır zaten. Bu buğdayları ekmeniz gerekiyor. Buğdayların şeyini topladıktan sonra oluyor. Öyle alıyorsunuz. %100 olması gerekiyor toplayıcının. Bunu da şöyle bota verelim. Yani çiftçiye. Burayı yapa dursun. Hemen bunu da ben kendim yapayım.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle azıcık küçücük bir yer kaldı. Evet arkadaşlar ve bitti. Şimdi öncelikle karıştırıcıyı almamız gerekiyor. Nerede? Çarptı. İşte karıştırıcımız da burada. Bunu da buradan şöyle alalım. Bunu da takıp hemen karıştıralım arkadaşlar. Zaten bu işlevde çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Bakın hemen şöyle gördüğünüz üzere hemen oluyor. Arkadaşlar süt tankerini aldıktan sonra başka buğdaydan balya yaparsanız eğer onunla süt dolmuyor. Bunun gibi tarlalara gelip bunları ekip balyalarını yapıp oraya götürürseniz doluyor ama bunları da zaten sütü doldum mu nerede satabileceğinizi de göstereceğim. Zaten hemen çok yakın bir yer, hemen şuradan da göstereyim. Şurası arkadaşlar, buraya gelip satabiliyoruz. Burada da zaten gösteriyor. Düşüş fiyatları falan, bunların hepsini gösteriyor. Bu kadarcık. İşte tam burada adamın yerini getirip boşaltıyoruz arkadaşlar sütümüzü. Başka buraya getirirseniz olmuyor. Buralar falan hepsini buğdayın falan boşaltabiliyorsunuz ama normal bir yere boşaltamıyorsunuz. Oraya boşaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi kapatalım.
Arkadaşlar ben burayı hemen halledip geliyorum. Şimdi hemen bitiyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bu balya makinesini alıp şurada kendi tarlamıza götürüp öncelikle doldurmamız gerekiyor. Şimdi biz bunu daha taze aldık. O yüzden dolmuyor. Şu tarlayla şu tarla bizim iki tanedir. Gördüğünüz gibi tarlalarımız da hazır. Şöyle bir iki tane kadar balya çıksa yeter. Gerisine gerek yok. Eğer siz daha önceden aldıysanız bu balya makinelerini onlara gerek olmuyor. Direkt aldığınız tarlanın yanına götürerek yapabilirsiniz bu işlevi. Evet arkadaşlar, bu zaten dolduktan sonra hemen şu üstte gördüğünüz gibi yüzdelik kısım hemen artıyor. Biz şimdi kendi tarlamıza gidiyoruz, şu aldığımız tarlaya. Şuradaki tarlamıza hemen gidiyoruz biz. Öteki tarlalardan da alabilirsiniz, söylediğim gibi başta söylemiştim. Şu tarlaları, yeşil tarlaları alabilirsiniz. Ama benim param onu ettiği için onu aldım. Şurayı hemen ben bir balyalarını yapıp geliyorum arkadaşlar. Öncelikle size şöyle bir balyasını yapayım, göstereyim. Başta balyası farklı renkte, yani şey balyası olarak çıkacak size. Buğday balyası olarak gelecektir başlarda. Bakın gördüğünüz gibi ben şuralarda, bakın gördüğünüz hemen geldi öyle. Öyle geldi.
Zaten gerçek hayatta da bunlar böyle geliyor. İlk başta içi biraz doluyor makinenin. Makinenin içi boşalana kadar ilk başta şey geliyor. En sonuncu yarım falan oluyor. Tam gelmediği, tam denk gelmediğinde de yarısı böyle çimenli, yarısı da normal buğday şey olarak da geliyor. Gerçek hayatta da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi de öteki de sarı gel. Şimdi bundan sonrası yeşil gelecek. Hemen dolsun. Dolunca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası yeşil çıktı. Bakın şu bölgede görüyorsunuz. Bundan sonrakiler de yeşil çıkacak. Ama buradan gidip buğday yaparken de ilk iki tanesi yeşil çıkacak. Yani ikisi öyle, ikisi böyle geliyor.
Çünkü makinenin içinde kalıyor.
Ben hemen burayı balyalarına ayırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha demin yanlış söylemişim. Balyalara ayırıp değil de yapmamız gerekiyor. Şimdi biz balyalarımızı yaptık. Şimdi bunu bırakıp, ay bırakamadım lan.
Şununla balyaları toplamamız gerekiyor. Ha, şöyle ağzına takalım. Bunun %100 dolması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden balyaları bunu bu yüzden doldurduk balya makinesini önce başta. Şimdi toplamamız gerekiyor balyaları.
Bunun otomatiği yok. Bunu kendiniz toplamak zorundasınız. Balyalar da bu şekilde toplanıyor. Biz bunları toplayalım, sizin zamanınızı çalmayalım.
Evet arkadaşlar, balyalarımızı şimdi yeri göstereceğim size. Bu balyaları götürüp oraya bırakıyoruz. Zaten başta eğer o makineyi doldurduysanız iki tane de artması gerekiyor. Benim orada iki tane arttı. Onları da götüreceğim. Sonra süt makinemiz otomatik olarak bize gelecek. Süt makinesini shop'ta falan aramayın, yani malzeme alacağımız yerde şuralarda. Orada değil, süt makinesi burada gelecek bize. Ama eğer şu buğdaydan falan ben buraya koyuyorum, buradan zaten süt olur diye düşünmeyin. Onlardan süt olmuyor. Bu buğday balyasından gübre oluşuyor. O gübreleri de sonraki videolarımda anlatacağım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Oradan iki tane balyamız kalmıştı. O iki tane balyayı da aldıktan sonra süt makinesi olarak bize gelecek. Bu balyayı, bu tarlayı da zaten öyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu tarladaki, yani bu tarladaki şeyleri her şekilde toplamamız gerekiyor. Toplayarak oraya götürmemiz gerekiyor. O şekilde sütlerimiz satışa geçiliyor. Süt tankerimiz geldikten sonra ben size onu nasıl nereye satacağınızı göstereceğim arkadaşlar.
Başka bir videonun konusu tabii.
Evet arkadaşlar. Biraz bekliyoruz arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar, zaten gidip dolaştıktan sonra hemen süt makinamız otomatik olarak gelecektir. Bu kesinlikle shop, montaj falan değildir. Bakın size hemen şöyle göstereyim hemen. Şöyle takalım. Takamıyorum. Takalım. Bakın zaten üstte de gördüğünüz gibi bir dolmuş. Ben bunu size dolup başka videomda nerede dolduğunu, boşaltılacağını göstereceğim. Kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar.